Merhaba dostlar. Bekleme listesine katılarak hem dolar kazanıp hem de çeşitli çekilişlere katılmaya hak kazanacaksınız. Site bu şekilde arkadaşlar. Arayüzü böyle. Dostlar, sitenin ana mantığı şu. Kendi kartları var. Visa ile anlaşmalı bir şirket. Bu kart üzerinden oyunculara geri ödeme yapıyor. Ama bizim yapacağımız sistemde bu yok. Biz kartlarını vesaire kullanmayacağız. Bekleme listesine katılın diyoruz dostlar. E-posta, telefon, yaş, bunları girdikten sonra onaylıyorum ve başlat diyoruz. Ama cep telefon numaranızı kabul etmeyecektir. Onun için size vereceğim sitenin linkiyle açıklama kısmında olacak sitenin linki de gireceksiniz. Buradan cep telefon numarasını alacaksınız dostlar. Buraya gireceksiniz ve hesabınızı açacaksınız. Hesap açıldıktan sonra gelen onay mailini onayladıktan sonra davet etme etkinliklerine başlayacaksınız ki sistemde referans sorunlu dostlar. Şöyle bir ekran karşımıza çıkacak. Bu ekranla karşı karşıya geleceksiniz dostlar. Yapmanız gereken burada arkadaşlarını davet et, Discord'a, Twitter'a, Instagram ve TikTok'tan ziyaret et ve takip et seçenekleri var. Bunları yaparak puanlar kazanacaksınız. Arkadaşları her davette 3 puan. Discord, Twitter, Instagram, TikTok'ta ise her birinde birer puan kazanabileceksiniz. Şimdi 3 puana 1 dolar veriyor dostlar. Ve size otomatik bir çekilişe sokuyor. Bu bu şekilde devam ediyor ve en sonunda 150 puana 50 dolar veriyor ve 4000 dolarlık otomatik bir şekilde çekilişe sokuyor. Arkadaşlar unutmadan aldığınız numarayı sakın ama sakın unutmayın. Herhangi bir yere not edin. Çünkü şifreniz bir nevi o numara olacak arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ama lütfen ihmal etmeyin.